Şu an mantı hamuru hazırlıyorum. Önce bir kase un, dört kase un koyacağım. Bir buçuk su bardağı, iki yumurta, bir yemek kaşığı da tuz. Mantı hamuru yoğuracağım. Mantı hamuru diğer hamurlara göre biraz e, katı olması lazım. Koyu olması lazım. Sert olması lazım. Bu ikinci tas. Hı, yeterli o kadar. Sonra şey kıvamını tutturmak için bir tas daha ekleyeceğiz. üç tas, iki yumurtaya üç tas un döktüm. iki de yumurta kırdım ve iyice yoğuracağım kıvamını. Sonra da bir tas unu daha ekleyeceğim. Yani dördüncü tastı. Yemek kaşığı da tuz atacağım. Dolu dolu. Biraz fazla yapacağım için.
Şimdi ikinci tas, ikinci bardağı da iki bardak su daha dök. Bir bardak döktüm. Bir bardak daha dökeceğim. Onu iyice kıvamına alsın diye. Üçüncü tas una gerek kalmadı. İki, üç tas una, iki bardak su ve iki yumurta, bir yemek kaşığı tuz yeterli oldu. Şu an mantı hamuru tam kıvamına, sert bir hamur olacak. Yoğuracağım. Biraz bekledikten sonra mantıyı yapacağız. İçinde hazırlayacağım.
Hamur kıvamına gelene kadar yoğurdum. Biraz daha yoğuracağım. Ondan sonra biraz dinlendikten sonra mantı yapacağım. Şu an sert güzel bir hamur oldu. İyice özleşti. Dinlenmeye bırakacağım. Şu an mantının içine hazırlıyorum. Bir baş soğan rendeleyeceğim. Orta büyüklükte. Bir, bir baş soğanı rendeledim ve üç yüz gram kadar da kıyma. üç yüz dört yüz gram kıyma. Yarım kiloya yakın. Ve içinin tuzunu ve sos şey, baharatlarını atacağım. Az bir şey tatlı kaşığın ucuyla nane, maydanoz kurusu, bir kaşık kadar da pul biber. Karabiberi de isteğe göre, isteyen atar, isteyen atmaz. Az bir şey de karabiber atacağım.
Bir tatlı kaşığında birazcık az da tuz. Ve bunu iyice yoğuracağım. Mantı içi hazırlıyorum. Toparlıyorum. Etin fazla yağlı olması iyi olmuyor. Dana etinin yağsız yerinde olması lazım. Kıymanın. Mantı daha güzel, daha lezzetli olur. Şu an hazır. Biraz bu da dinlendikten sonra mantımı açacağım. E, yoğurdum mantı hamurunu yarım saat durdurduktan sonra, dinlendirdikten sonra yuvarlak bezelere ayırdım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bir tanesini de açıyorum. Kendim keseceğim, hazırlayacağım. İçleyeceğim şu an. Aynı yufka ekmek açar gibi açılıyor. Fazla ince de olmayacak, fazla kalın da olmayacak. Orta büyüklükte olacak bezemize göre. Şu an mantıyı içliyorum. Çok az konulacak. Ufak güzel düzgün mantı olsun diye.
Açılmaz pişince. Ben biraz ufak yapmayı tercih ediyorum. Daha lezzetli olsun diye. Çok az, içine ne kadar kıyma az konursa o kadar güzel olur. Böyle. Aynı poğaça şeklinde şöyle. Kayseri mantısı gibi hemen hemen ufak. Lezzeti de çok güzel. Ben bunun yoğurtlu sosunu yapacağım. Bazıları da yoğurtsuz yapıyor normal. Ben yoğurtlu mantısını yapacağım. Yapacağım. Bazıları da yoğurtsuz yapıyor normal. Ben yoğurtlu mantısını yapacağım.
Mantı suyu kaynatıyorum mantıları pişirmek için. Bir tatlı kaşığı tuz attım ve mantı içine haşlayacağım. Aynı makarna gibi kaynayacak. Üstüne çıktığı zaman pişti belli olur. Şöyle birbirine yapışmaması için tuz da attım. Şöyle kaynıyor.
Tekrar ediyorum, jandarma bir Türk polisi değildir.
Pişirmiş olduğum mantının üstüne yoğurdu döküyorum.
Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bir parçasıdır diyor. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.
İsteğine göre milletin, çok beyaz. Üstüne de biberli sosunu döküyorum.
Önergeyi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler kabul edilmemiştir. Yedinci maddeyi oylarınıza sunuyorum.
Afiyet olsun.
Kabul edenler, etmeyenler yedinci madde kabul edilmiştir.